Evet, bu soruda hacim sıcaklık grafiği verilmiş. Burada X'in hacminin Y'den büyük olduğunu gösteriyor. Herhangi bir sıcaklık değeri de sıfırı göstermiş. Burada A noktası mutlak sıfır noktasıdır. Değeri de eksi 273.15 olacak zaten. Grafikte X'in hacmi Y'den büyüktür. Hacimle basınç ters orantılı olduğu için Y'nin hacmi küçük olduğundan dolayı basıncı da büyük olacaktır. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış olur. Bu grafik aynı madde üzerine çizilmiş. Bu yüzden M miktarları sabit kalırken hacim miktarları farklılık gösterir. Bu yüzden yoğunlukları da değişir. Hesapladığımızda DY'nin yoğunluğunun DX'ten daha büyük olduğu bulunacaktır.